Bu ülkede insanların maaşını bir ay ödemezsen ne olur biliyor musun?
Hiçbir şey olmaz.
Sen öyle mi zannediyorsun? İnternette bir site yasaklanınca kıyamet kopuyor bu ülkede. İki sene önce aklımızda olmayan bir şey.
Kıyamet miyamet kopmaz.
Seni ilk önce çocuğun rezil eder. Baba neden kapatıyorsunuz diye. Her gün orada video seyrediyor çünkü. Senden çok interneti seviyor. Senin sözünden çok onları dinliyor. Onların verdiği bilgilere itibar ediyor. Sovyetler yıkıldı Kenan. Koca Sovyetler. Nasıl yıkıldı biliyor musun? İki kot pantolon, bir hamburger, bir çikolatayla yıkıldı. Postmodern bir dünyada yaşıyoruz artık. Bu seçtiğimiz yöntem de postmodern olmak zorunda.